Sıdıka. Kenar mahallenin cam kenarından dünya düştü benim yarım aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Camda duran çiçeklerin arasından dünyayı taktım ben deli aklıma. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka. Gir içeri kır dizini, dön önüne kız Sıdıka. Annen görür baban duyar dayak yersin kız Sıdıka.
Onlardan biri. Bir yaratık. Onunla ne yapacağız? Ondan kurtulun. Bir mikrop eksilecek. Evet. Kararı dinlediniz. Konuşanlar normal insanlar.
Sen bu hasta ruhlulara normal mi diyorsun? Niçin bizden nefret ediyorsun? Biz sana ne yaptık?
Olmanız yeter. Götürün onu buradan.
Ellerim bağlı olmasaydı bu kadar cesurca davranamazdın.
Kız ne yapıyorsun o gazetelerle ha? Yok bir şey. Niye topladın?
<laughs> Fenerbahçe benim, biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? La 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 la. Fenerbahçe. La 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 la. Fenerbahçe.
Geberteceğim seni Sıdıka. Aa, Sıdıka ne yapıyorsun? Ne bunlar? Ay, kız ne bu? Ne? Emine Beder'in yemek tarifleri. Sıdıka niye kesiyorsun bunları ha? Ne yapıyorsun bunlarla?
Ya anne konfeti yapıyorum. Fenerbahçe'nin bu haftaki maçında hepsini sahaya saçacağım. Aa! Sıdıka! Bütün şahsi eşyalarım Fenerbahçe'ye feda olsun. Hatırlarsan geçen sene de abim ansiklopedi kuponlarını konfeti niyetine atmıştı, hatırlıyor musun?
Ay, Ah canım benim, Sıdıkacım benim. Hii, ciz kızım benim yavrum. Ay ah, ah, abisine öfkelendi canım. Geçen seneden beri çıkaramadı o küçük aklından bunları. Hii, kız boş ver abini be. Ay o çocuk öyle rahatlıyor Sıdıka. Ben sana gene o ansiklopedilerden taksit taksit alırım kız. Bırak bunları hadi. Kesme yavrum.
Ya anneciğim saçmalama lütfen, bir dakika.
Canım benim. Bırak. Bırakma kız.
Allah Allah. Ya ben abime kuponlarımı konfeti niyetine attı diye kızmadım ki. Şimdi onları biriktirip yirmi beş ciltlik bir ansiklopedimiz olsaydı onları parçalayıp daha çok konfeti atabilirdik Fenerbahçe'me. <laughs>
Sıdıka.
İyiyim anne. Hem de çok iyiyim. Vallahi bak. Artık Fenerbahçe için yaşamaya karar verdim. Bari hayatımın bir anlamı olsun. Hem abim bana yeşil ışık yaktı. Bu hafta beni maça götürecek. <laughs> Milyonları böyle yakından etkileyen Fenerbahçe coşkusunu bizzat olay yerinde yaşayacağım.
Ne yani? Abin seni kendi elleriyle pompon kız falan mı yapacak? Oh, aklından bile çıkar sen onu. Baban ikinizi de katleder be. Benim de sağlık durumum beş yıl kadar ciddiyetini korur.
Ya saçmalama anne. Pompon kız falan olmayacağım, tamam mı? Bir bir maça gideceğiz işte. Scoreboard tarafındaki açığa otururuz dedi abim. <laughs>
Olmaz öyle şey.
Değil mi? Ben de dedim kapalı tribün tarafında oturalım, yağmur yağar falan haybiye ıslanırız diye ama parası yetişmiyor herhalde çocuğum be.
Ay, kız annesinin güzeli Sıdıka. Ben onun için olmaz öyle şey demedim kız. Abin istediği yere gider, istediği yerde oturur. Sen maça gidemezsin salak.
Niyeymiş? <laughs>
Cemiyetimizin kuralları. Çünkü evlenmemiş genç bir kız öyle bir tribün erkeğin arasında oturamaz da ondan.
E biz ölelim bari he? O yasak, bu yasak. Ne yapsak suç. Ya benim babam da, abim de, amcalarım da, dayılarım da Fenerbahçeli değil mi şu dünyada be? Benim el kadar bebekken böyle sarı lacivert hırkamla çekilmiş fotoğrafım yok be? Ya ben maça gidemeyecek miyim be yani?
Kız niye laf anlamıyorsun ha? Baban öldürür diyorum kız, öldürür.
Zaten bir zavallı ev kızı olarak ölmeye, ölmeye, ölmeye gelmişim ben bu dünyaya be! Ya şurada zavallı bir ev kızı olarak böyle bir hafta sonunda abimle dışarı çıkalım dedik. Ölümle tehdit ediyoruz be. Avrupa, Avrupa duy sesimi! Avrupa, Avrupa duy sesimi! İnsan Hakları Komisyonu bana temsilci gönder.
Bağırma Sıdıka, bağırma, yerin kulağı var kız. Sıdıka! Bahtsız kızım benim, bahtsız.
Ya dur be!
Ulan söyleye söyleye dilimde istenmeyen tüyler bitti bak. Gördün mü ha? Bir kere de normal bir kız olmayı dene ha? Otur böyle motif işle. Diş tartarıyla mücadele yollarını öğren. Yemek pişir Sıdıka ha? Hayatta böyle bir şey değil midir zaten?
Şu noter huzurunda çamaşır falan da yıkayabilirsin arada.
Artık günümüz futbolunda da anneciğim noter var, tamam mı? Sayın Ali Şen böyle küfür edenleri tespit edebilmek için her maça noter gönderiyor. Noter huzurunda futbol izlesek de olur herhalde.
Yok ya, öyle mi ha?
Aa, ya!
Ha, Sıdıka bana bak, baban faktörünü unutuyorsun ama Sıdıka. Ha? Baban faktörünü unutuyorsun bak, eve gelmeni falan beklemez. O gelir maçta senin boğazını sıkıştırır salak.
Aa!
Hmm, noter huzurunda olur kız ölümün.
Sen söylemezsen haberi olmaz.
Allah Allah, televizyon oynatmıyor mu bu maçı? Televizyonda görür.
Ya şifreli kanaldan veriliyor, tamam mı? Sen söylemezsen ruhu bile duymaz.
Ay kulun şifresi öz kızla babası arasına giremez bir defa, tamam mı? Hem sen söylemiyor musun böyle ağız dolusu küfrediliyor diye? Ay çocuğum, senin bu taptaze narin bedenin o küfürleri kaldıramaz Sıdıka. Ay dudağın falan uçuklar çocuğum, böyle şey olursun, kitlenir kalırsın. Ay nereden çıktı bu maç merakı ha?
Tamam peki, ben gene dünya meseleleriyle uğraşırım o zaman. Başlıyorum. A B D Başkanı Bill Clinton gençliğinde karısını aldatmış. Kıbrıs'a ilk uçak ne zaman kalkıyor? Oradaki gerginliği azaltacak bir takım fikirlerim var. Metin Göktepe davasının uydudan izlenmesinin daha akılcı olduğunu düşünüyorum. Kız anne, sence ben astronot olabilir miyim?
Tamam Sıdıkacığım tamam, sen futbolla falan ilgilen çocuğum. Hani az tanıdığım bir alan ya orası. Çen çen çen, çenen daha az çalışır değil mi?
Ha, sen öyle zannet.
Ha?
Daha bir sürü fikirlerim var. Bak şimdi. Fenerbahçe defans blokunu kalabalık tutarsa orta sahayla bloklar arasındaki iletişimini iyi kurduğu sürede kolay kolay gol yemez hanım. <laughs> Hücuma gelince orta sahaya büyük görevler düşüyor. Yani Boriç'in çapraz koşularla açtığı koridorları bilhassa Okocha'nın değerlendirmesi lazım.
Allah'ından bul mi? Git maça da o hengamede ezil, iyice çiğnesinler seni böyle deli karı.
Fener taraftarı yapmaz öyle şey. yirmi beş milyonluk camiaya karşı lafını bil öyle konuş. Hayır, federasyona karşı ters bir tutumumuz var ama onlar da hak ediyorlar.
İyi, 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 hadi konuşma artık, kafamı şişirme, kaybol.
Veysel Hoca takımı buraya getir. Veysel Hoca takımı buraya getir.
Çağırma kız elin heriflerini bu eve. Edepsiz.
Ya hayret bir şeysin ya. Ya sen kendi ağzına söz vermedin mi? Hani birlikte gidecektik maça? Ben defansın derinlikleriyle kale önü zenginliklerini görecektim ha?
Hasta mısın kızım sen ya? Olacak bir şey söyle. Babam bizi ne yapar biliyor musun?
Ulan istifa edeceğim şerefsizim be. Aile değil şofben faciası. Ya ben dışarı çıkacağım diye o kutsal renklerin şanlı tarihini ezberledim be. Konfeti yaptım. Böyle rüyalarımda maytap salladım. Kuşçu çektim. Ulan git be git ama lanetim üzerinize olsun.
Hakem bütün takdir hakkını aleyhinize kullansın. Top sizi istemesin de görün gününüzü. Bu kafalarla Türk futbolu buraya kadar tabii. Hadi sen söyle bari ya, olur mu böyle bir şey be?
Üç puanlı sistemde her şey olur çocuğum. Takmayacaksın kafaya.
Canım feda olsun sana hiçbir şeye. Fenerbahçe'm sen çok yaşa. <laughs> Canım feda olsun sana. Fenerbahçe çok yaşa. Canım feda olsun sana.
Sesinin desibeline biraz dikkat et de.
Sen yok. Kimsin? Kimsin sen ya? Ha?
Sana be. Ay. Sus! Ha! Aman Allah'ım! Yüzüne ne yaptın sen? Nerede yandın böyle?
Şşş, Sıdıka ya bir e, takma kibrit ka kaçı paradır? Hı?
Ne yapacaksın takma kirpiği ya? Neye lazım? Bana bak, sonradan pişman olacağın bir şeyi takma sağına soluna, sonra bana kızarsın.
E, bir kirpik lazım, kirpik. Yani bir yanma durumum oldu da öyle yüzüm falan yani.
He.
Şimdi meşaleyle sigaramı yakıyordum.
He.
Öyle dalmışım. Ya arkadaşlar söndürdüler beni.
Allah'ım ya.
Şu anda ben sönük müyüm?
Evet, sönüksün sönük. Biraz kaşın tütüyor ama. <laughs> İstersen su çarpalım suratına. Bıyığına mıyığına sıçrar şimdi yangın. Ondan sonra intihar etmeye kalkarsın. Abi ya, içip içip kendini yakmış manyak. Sen bir manyaksın abi. Ülkemiz meczuplar cennetinin mümtaz simalarından birisin. Şimdi bu haline sana silah ruhsatı falan da verirler. Tam böyle ruhsat alacak kıvama gelmişsin.
Şşş, ya sus kızım ya. Bu kafamın içi arı kovanı gibi zaten. Vız vız.
Ha, kafanın içinde bir şeyler olması hoş tabii. Dur da şunu çıkarayım, sus.
Ya sus ya. Az konuş biraz ya.
Ha, peki peki peki.
Ee,
Peki.
sus sus. Kafam. Niye, niye sen öyle trilyon kere peki peki diyorsun peki?
Aa, vallahi bir kere söyledim abi. Senin kafanda yankılanıyor. İçmeseydin o kadar. Ha, senin kovandaki arılar ben bir laf söyleyince vokal yapıyorlar herhalde.
Ya of, sus be sus. Ya beynimin içi köz halinde zaten. Bir de öyle senin çenenle ben. Süt.
Asıl sen sus be. Köz kapalı şey. O kadar içip kendini yakarken bana mı sordun be?
Ben, ben kendimi...
Ee, ben kendimi o kutsal renkler, o şanlı muzafferiyet tarihi, o e, o şanlı e, camia, yağmur demeden, çamur demeden, o cefakar taraftar ağlamak istiyorum ben, ağlamak istiyorum ben.
Ağla lan ağla. Yüzün söner belki salak ya Allah.
Sönmeyeceğim işte, sönmeyeceğim. O ebediyen, ebediyen o şanlı göklerde e, sabahtan akşama kadar sarı lacivert, sarı lacivert dalgalanacağım. Yaşa Fenerbahçe! Ali Baba buraya, yumruk oraya.
Ya sus be.
Ali Baba bu... Sıdıka, Sıdıka midem sanki kirpi yutmuşmuşum da öyle midem içinde dönüyormuşmuş gibi ya.
Ee. Ay çok enteresan ya. Demin de kafamda arılar var diyordun. Şimdi midemde kirpi var diyorsun. Demek içince insan kendini Ali Baba'nın çiftliğinde hissediyor ha?
Tut! Kızım sen, sen yani o şanlı camiaya çiftlik mi demek istiyorsun ha?
Ha estağfurullah abi, ne haddime. Hiç der miyim? Dur da şunu giydireyim.
Sıdıka!
Ne? Ya dur, dur leğen getireyim, dur. Dur, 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 dur.
Dur dur, bak şu kaza vereyim tamam mı? Leğenle birlikte kırk beş tane mandal veriyoruz üste.
Ay yarabbim.
<laughs>
Espri de yaparmış ya.
Tabii.
Şeytan diyor bırak kendi haline, ne hali varsa görsün. Sabahleyin de böyle halının en iri deseni üstüne kusulmuş olarak bulsun annem seni. Ondan sonra da soğuk tavuk eti der gibi etlerini ditsin seni.
Ee, hiç de bile ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Annem de bir Fenerbahçeli kişidir ya. Evet. Yani sen yirmi beş milyona yaklaşan taraftarıyla Sayın Ali Şen'e yapılan leke sürme çabalarıdır be. Şnorkel. <laughs>
He, evet abicim. İstersen küçük bir tane üçlü çekelim ha. Balkona çık biraz da bağır. Ondan sonra da müsait bir yere sız. Bak rüyanda Lefter, Cemil, Turan, Didi hepsi gelecekler rüyana.
Didi değil mi?
Ee, Didi tabii ki.
Hı?
Hatta bakarsın Pele bile gelir. <laughs> Hadi sen önden bir sız uyu, tamam mı? <laughs> Bak bakalım rüyandaki zemin futbola müsait mi? Hadi.
Bana bak, dalga geçme abiyle öyle. Ee, kansız. Uyumayacağım işte, uyumayacağım. Ee, kalk, yürü, gidelim, tura çıkalım.
Sabah çıkarız abicim, hadi sen şimdi uyu. Hem ben senin bayraklarını yıkadım, kurumamışlardır daha. Sabahleyin onları şöyle kılıç gibi ütülerim. Böyle temiz temiz mis gibi salladıkça yumoş Vernel filan kokar. Hadi.
Kız, ne, ne biçim öyle kılıç falan gibi konuşuyorsun?
Ha.
Ne diyorsun sen ya? He?
Sen sarhoşsun ama abi. Normal şartlarda yumoş sözcüğüne alınıp hır çıkarman gerekirdi. Bak kılıç sözüne alınır. Olağan ayı reflekslerini bile gösteremiyorsun. Sinir sistemin bozulmuş alkol yüzünden.
Abi dur ya. Ya eğlenmek, sevinmek böyle şeyler değil ki hayatta. Havaya ateş açmak, fitil gibi içmek. Yazık sana be, yazık. Şimdi çok özür dileyerek... <laughs> Senin ferdi menfaatlerin, cemiyetin huzuru açısından bir daha dışarı çıkmaman için... böyle şu uyuşturan terliğimle kafana vurmak suretiyle... Aa!
Dikkatli olsun. İşte Isabel ve Lea. İkili tırmanma şampiyonları.
Kız Sıdıka, ya ben akşam nasıl geldim eve? He? Yani kim getirdi? Böyle yanık falan. Ne? Yani kafam da şişmiş de sanki böyle biri bir şeyle vurmuş gibi. <laughs> Akşam ben biraz alkol almıştım da yani gerisini hatırlamıyorum. Film kopmuş bende.
Seni bizzat Alişen'le bir grup taraftar getirdi eve abi.
Nasıl Alişen ya? Ha?
Şöyle ki, sen Fenerbahçe'nin başarısını çekemeyen bir grup densiz tarafından sıkıştırılmışsın. Senin kafana böyle terlik... Pardon ya, sopayla vurmuşlar.
Vay be.
Ama sonra hepsini dövmüşsün tabii. Alişen olayı kınadı. Seni bizzat yatağına yatırıp alnından öperek kahraman dedi. Ya o kadar gururlandık ki ailecek. Hatta ben şahsen ağladım.
Vay be. Demek Sayın Alişen beni... Ya ben bunu gidip arkadaşlara anlatayım hemen. Ha, Sayın Alişen beni alnımdan öptü. Alişen beni alnımdan öpmüş.
Sıdıka. Kız dün gece kaçta geldi abi?
Vallahi vücut olarak sabah dörtte evdeydi. Beyin ve ruh olarak ise biraz önce evde olduğu söylenebilir.
Hay deli oğlan hay. Hay bir gün baban çişe kalktığında gece yarısı çok fena bir karşılaşma olacak. Fena kapışacaklar. Yani başı belaya girecek ha.
Aman boş ver, o dışarıda belasını bulup geliyor zaten eve.
E boş vermeyip ne yapacaksın kız? Tam deli zamanı işte. Laf geçmez ki haylaza. Neyse kız.
Hı.
Bak ben sana ne diyeceğim. Akşama babana takiye yapacağım kız. Hay durumu idare et, tamam mı? Hani böyle herifi kocacığım kocacığım falan diyeceğim böyle. Azıcık yoluna gidivereceğim herifi. Sen de böyle işte babanı şey yap, yoluna git, tamam mı? Hay işim var herifle. İsim koparabilirsem şetaret alanla beraber Urfa'daki Balıklı Göl'e gideceğiz kız. Ay romatizmalara iyi geliyormuş. <laughs>
Değil takkiye, böyle vudu büyüsü yapsan gene yemez babam. Bugünlerde bütün aksiliği üstünde. Sen o balıklı göle gideceğim lafını ister takiye tekniğiyle ister mürsel mecaz, lef-ü neşir, ım, aliterasyon, teşhis ve intak laf sanatlarından bir tanesiyle söyle, gene de havana alırsın. <laughs> Hayatta taviz vermez babam.
Ha.
Kız bak ne diyeceğim. Abini ara bulucu tayin etsek diyorum ha. Babanla böyle erkek erkeğe konuşup bizim için izin koparsın ha.
Babamla abimin konuşması enteresan bir fabul olabilir anne. Düşünsene, iki tane hayvan dile gelmiş konuşuyorlar. Aynen La Fontaine'in tilki ve karga şeysi gibi. Yalnız bu kez konuşan ayıyla ayı olacak.
Bana bak. Babana ayı, abine de ayı oğlu ayı deme Sıdıka, tamam mı? Ha? Bu dilinde çıban çıkar senin, enfeksiyon kapar böyle.
Aman tamam be, şaka söyledik. <laughs> Onlar evimizin erkekleri. Birkaç zeka hücresi olan birkaç iyi adam.
Bu. Bak şimdi üç beş terlik atacağım şimdi kafana ha. Böyle bir çene yarıştırma. Şimdi sen anneye bir fikir üret bakalım. Ha şu Balıklı Göl projesi nasıl gerçekleşecek? Kız fena mı? Sen de gelirsin bizimle kız. Hay sen İstanbul ve Sinop dışında bir başka ilimizi gördün mü acaba hayatında ha?
Ay tamam. Tamam da bence abimi araya sokmak iyi bir fikir değil. Çünkü o günlerde o da takiye peşinde. Ha. Her yere babamın resmiyle bayrağımızı asıyor. Eve güneş batmadan gelip mangal yakıyor ya. Ay, kesin bu motosiklet alabilmek için babamdan para isteyecek ha. Herifin hesabı ayrı. Hmm, bizim balıklı göl işini hayatta araya almaz. Hmm. Hatta kendisine engel teşkil etmeyelim diye kontr takiye çekip babamı bize karşı kışkırtabilir anne. Hayatta tanıdığım en fırsatçı, en oportunist abi o.
Kız biz de oportunimini falan yapalım ha? Asgari müşterekte abinle birleşelim. Hayır o bizim isteklerimizi gerçekleştirsin. Seneye e, onun istediği motosikletli, yelkenliydi falan gibi istekler için birlik olup babana karşı baskı oluşturalım ya.
Ay bu kadar ince hesabı da insanın bünyesi kaldırmaz doğrusu. Milletçe ilkesizleştik. Takkiye tak tak şırfıntı kaltak tekerlemesine kapılmış. Böyle meçhule doğru tekerleniyoruz.
Kız doğru konuş kız. Aa, sen koskoca profesörlerden falan daha mı iyi bileceksin bu orta ikiden tek kafanla ha? Aptal. Hay bak onlar o kadar okumuşlar bir kere herifler. Böyle mühendislikti, ekonomiydi falan profesörü olmuşlar. E memleket idaresi yapıyorlar. Bu arada da sık sık takiye yapıyorlar. Hay benimki öyle yurt genelinde bir takiye değil ki Sıdıka. Yani hatta takiye bile sayılmaz. Hay bu e, yani beni ilgilendiren bir şey. Ne de olsa kocam kız.
Madem ortak bir iş yapacağız, önce biz anlaşalım ha. Benim de esasında bir takım isteklerim var.
Ne istiyorsun kız? Yine maça gideceğim diye tutturma ama.
Hayır, merak etme. Bu öyle bir şey değil. İki yıl süreyle babam olmak istiyorum. <laughs> Balıklı Göl'e gitmek istiyorsan bana destek ver.
Peki sen baban olacaksan baban ne olacak iki sene içinde? Hı?
Böyle Tebriz'e filan kadı olarak atanmasını sağlayabilirim belki. Nasıl? Ondan sonraki iki yılda sen baba olursun. Böyle dönüşümlü olarak hallederiz ha. Böylece gereksiz yere babamdan izin alma, şiddete maruz kalma gibi problemleri de ortadan kaldırmış oluruz.
Peki abin ne olacak Sıdıka?
O yetmiş yıl boyunca ayı olarak kalacak, dönüşümsüz. Ya teoride başka bir şey olması mümkün değil. Eşyanın tabiatına aykırı. Eşya dediğim de kazma yani.
Ay Sıdıka hiçbir şey anlamadım yani. Ay senin bu söylediklerini anlayabilmek için iki sene boyunca tahsil yapmak lazım he.
Aman boş ver, illa anlaman da gerekmiyor. Yani sen günü kurtarmaya bak. Şimdi sen Balıklı Göl'e gitmek istiyorsan elini kaldırıp kabul de.
Kabul. De ay nasıl olacak?
Şimdi iki yıl sonra ben babam oldum. <laughs>
E ben Balıklı Göl'e gidebilecek miyim bu durumda?
Hey! Ne Balıklı Gölü be kadın? Ne denizi ne balığı, nereden çıkardın bunları? Otur dizini, otur oturduğun yerde. Bir daha da Balıklı Göl falan deme, yırtarım ağzını.
Ne oluyor kız? Ha?
Ne oluyorsu var mı be? İşte takiye dediğin bu. İş halloluncaya kadar da ben babam olana kadar yani. O profesörler, mühendisler falan takiyeyi nasıl yapıyor zannediyordun? Hmm, iş hallolduktan sonra kimse kimseyi tanımaz bu memlekette.
Bana bak ha! Şu beş kardeşi görüyor musun? Ekleştiririm suratına. Görürsün babanı sen şarap yanağını.
Ay! Babaya el kalkar mı kadın? Vallahi boşarım, nafaka filan da vermem. Kalırsın iki çocuğunla ortada he. Ulan kaşık düşmanı. Saçı uzun aklı kısa.
Kız!
Aa, kaburga kemiği. Kız ya vurma sana. Ya vurma ya.
Konuş!
Takiye istiyordun yaptık işte. Ben çıkarın halloluncaya kadar da her şey değil mi? Vurma! Sen buraya gel. Saçı uzun, aklı kısa. Aa! Futbol doksan dakikadır günlük. Bu değişmez bir kaidedir. Aynı şekilde benim ev kızı olduğum, münasip bir koca bulana kadar aile baskısına maruz kalacağım da hayatın değişmez gerçeklerindendir. Nasıl ki hakem kararlarını tartışmanın karara bir etkisi yoksa, annemin ve bilhassa babamın kararlarını tartışmanın da neticeyi pek değiştirdiğini söyleyemem. Oturup hayat ve futbol üzerine daha bir sürü paralellik kurabilirim. Hı. Şu aralar futbola taktım kafayı. Abim hafta sonu beni maça götüreceğini söyleyince futbol üzerine ne varsa hatmetmiştim. Uzun zamandır futbol denen bu oyun ilgimi çekiyordu zaten. Görsen inanamazsın günlük. Abim, babam ve onlar gibi milyonlarca insan kendinden geçip her şeyi unutabiliyorlar bu yüzden. Tam teknik ve taktik yönünden olaya kilitlenmişken abim beni maça götürmekten vazgeçti. Burada kaybeden Türk futbolu ama onu söyleyeyim. Elimde çok iyi bir sahaya yayılış planı vardı. Kendim bulmuştum. Bir fırsatını yakalayıp Ali Şen'e ulaştırmayı planlıyordum. Ne diyelim, sağlık olsun. Futbol aynı zamanda sürprizlere açık bir oyun. Belki günün birinde babamın aklını çelmeyi becerebilirim.